Toplam yetmiş altı tane Ar-Ge merkezi var. Biz yetmiş altı Ar-Ge merkezinden bir tanesi olduk.
Patent başvurumuz var efendim.
Var mı bir tane?
Evet, çok özel bir ürünümüz.
Aha, aha.
Türkiye'de ilk kez üretilen bir ürün.
Aha.
Evet.
Bugün Batman'da gerçekten önemli bir teknoloji üssünü, bir Ar-Ge merkezinin açılışı vesilesiyle bir arada bulunmaktan da büyük bir mutluluk duyuyorum. bin dokuz yüz doksan bir yılında Batman'da O S B biliyorsunuz kuruluyor. Yaklaşık bin dönüm üzerine. Ve iki bin iki yılına kadar, yani AK Parti hükümetlerine kadar, az önce de Bakan Yardımcımızın ifade ettiği gibi bir tane fabrika burada kurulu ve faal. O da bir un fabrikası. Bugün beş yüz yatırımcımız sırada yer bekliyor. yüz yirmi sekiz tane faal fabrikamız var. on iki binin üzerinde her gün üreten, her gün bu üretim üssü sayesinde evine aş götüren kardeşimiz var. Hemşerimiz var. on iki bin. Önemli bir rakam. O S B'yi biz büyüttük. Bin dönümle başlayan O S B süreci bugün üç bin sekiz yüz dönüme yakın bir alanda. yüz yirmi sekiz faal fabrika. Dolayısıyla bizim en büyük önceliğimiz Batmanlı hemşerilerimize iş aş ise organize sanayi bölgesini tekrar kat kat büyütmemiz lazım. Yani iki bin iki sonrasında neredeyse dörde katladıysak bir tekrar belki dörde katlamamız gerekecek. Evet, size çok abartılı gelebilir on iki milyon metrekare ama ben inanıyorum ki Batman bunu, bu potansiyele sahip. Çünkü artık sadece ülkeler yarışmıyor. Ülkelerin içerisinde iller de yarışıyor, rekabet içinde. Batman'ın hedefi tabii ki Güneydoğu'da Gaziantep'le birlikte liderlik rolü. Ben inanıyorum ki bunu başarabilir. Zaten bugüne kadarki performans da bunu gösteriyor. Bugün biz bir merkezin açılışı için bir aradayız. Düşük, orta düşük teknolojiden bahsetmiyoruz. Aslında ürün niteliği ön planda olan, bunu geliştirmeye yönelik bir Ar-Ge merkezinin açılışında beraberiz. Burada bütün bu sıçramayı yapmak için bütün koşullar var. Genç bir nüfus var. Üniversitemiz var. Eğitime çok büyük yatırımlar yaptık. Yani beşeri sermaye anlamında Batman'ın potansiyeli büyük. Peki altyapıda bir eksiklik var mı? Bugün havayolu bağlantısından karayolu bağlantısına kadar demiryolu anlamında bütün altyapıya da biz ciddi yatırımlar yaptık. Önümüzdeki dönemde bu yatırımlar devam edecek. Ama altyapıda önemli bir dar boğaz yok. Evet, beşeri sermaye var. Eğitilmiş insan noktasında sadece ve sadece dışarıdan bizim buraya nitelikli insan da çekmemiz gerekiyor. Nitelikli yöneticiler çekmemiz gerekiyor. Nitelikli Ar-Ge elemanları çekmemiz gerekiyor. Az önce Ar-Ge merkezinde çalışan kardeşlerimizle ayaküstü sohbet ederken Almanya'dan buraya gelmiş ve şu anda burada çalışan bir kardeşimizle tanıştık. Dolayısıyla altyapıda bir dar boğazımız yok. Yani üretimin önünde, ihracatın önünde bir dar boğaz yok. Yetişmiş eleman noktasında üniversitemiz buranın ihtiyaçlarına göre bölümlerini önceliklendiriyor. Teşvik peki var mı? Var. Evet. Ar-Ge merkezlerine çok ciddi teşvikler veriyoruz. Ama burada yüz lira yatırım yapana, abartmıyorum, altıncı bölge olması hasebiyle yüz on sekiz liralık destek veriyoruz. Kurumlar vergisinden gelir vergisine kadar. Faiz teşviğinden K D V muafiyetine kadar. Bütün altıncı bölgedeki illerimize on iki yıla varan teşvikler veriyoruz. Dolayısıyla altyapımız var, beşeri sermayemiz var ve teşvik var. Geriye sadece Necat amca gibi vizyon sahibi insanlara, girişimcilere ihtiyacımız var. Dolayısıyla Batman'da da bu girişimcilik ruhunu biz görüyoruz. Peki sonra ne eksik kalıyor?
Ben yıllarca Gaziantep'te milletvekilliği yaptım. Şehri üç kez temsil ettim. Oranın diğer illerden tek farkı ne diye sorarsanız bir ekip ruhu var. Kim olursa olsun birbirine güvenen, birlikte çalışan ve şehrin menfaatini önceliklendiren bir ekip ruhu var. Şimdi bugün çok şükür valimizle, milletvekillerimizle, S T K'larımızla, iş adamlarımızla biz bu ekip ruhunu birbirine güvenen ve birlikte çalışan belli bir amaç doğrultusunda, ki tek amacımız var, ülkemize katma değer yaratmak, istihdam oluşturmak, ihracat yapmak, yani ülkemizin ve Batman'ımızın refahını arttırmak. Başka hiçbir gündemimiz yok. Başka hiçbir amacımız yok. Dolayısıyla bu ekip ruhunu da biz pekiştirdiğimiz ölçüde biz bu potansiyeli gerçekleştirebiliriz. İleride bugün tohumlarını attığımız bu çabalar sayesinde belki sadece Türkiye'nin güneydoğusu, doğusu değil, daha geniş bir coğrafyada birçok ilin yöneticisi için, girişimcisi için Batman ilham kaynağı olacak. Çünkü Batman bu potansiyelini harekete geçirdiği ölçüde lider olacak. Arayı kapatacak. Yeni dönemde bizim en büyük önceliğimiz tabii ki makro finansal istikrarın pekiştirilmesi. Bunun için bildiğiniz gibi para politikasında bir rasyonelleşmeye doğru gidiyoruz. Maliye politikasında deprem etkisi ki bir kerelik bir etkidir. Onun dışında kalan alanda yine Türkiye'nin bütçe dengelerini Maastricht kriterleri ölçüsünde çeşitli şekillendiriyoruz. Dolayısıyla bir taraftan mali disiplini tekrar tesis ediyoruz. Bir taraftan para politikasında enflasyonu tek haneye düşürecek bir çaba içerisine girmiş bulunmaktayız. Bunları destekleyecek bir de yapısal reform gündemimiz var. Eylül'ün başında orta vadeli programı açıklayacağız. Orta, orta vadeli programda biz yapısal reformlar noktasında da yol haritamızı paylaşacağız. Dolayısıyla orta vadeli program hem özel sektör için hem kamu için önemli bir rehber, bir yol haritası fonksiyonunu ifa edecek.
Enflasyon patikasını Merkez Bankası paylaştı. iki bin yirmi dört ve sonrasında gerek para politikasını, gerekse maliye politikasını, gerekse gelirler politikasını biz bu çerçevede şekillendireceğiz. Dolayısıyla enflasyonu tekrar tek hanelere düşürmek için bütün politika araçlarını kullanacağız. Fiyat istikrarı sağlandığında ülkemizin çok daha hızlı büyüyeceğini geçmişte gösterdik. iki bin ikiye kadar, yani bin dokuz yüz yirmi üç ile iki bin iki arası ortalama büyümeye oranla son yirmi yıldaki ortalama büyüme oranını karşılaştırdığınız zaman bir puan daha yukarıdayız. Çünkü uzun bir süre enflasyonu tek hanede tutabildik. O büyüme potansiyelimizi, büyüme performansımızı artırdı. Bir puan diye geçiştirip durmayın. yüz yıllık bir perspektifle baktığınız zaman Türkiye ekonomisi ölçeğinde bir puan bir trilyon dolara denk geliyor. Dolayısıyla ekonomimizi eğer biz fiyat istikrarını sağlayabilirsek, ki bu konuda kararlıyız, ve büyümemizi yukarı çekebiliriz, bu Türkiye'nin gelişmiş ülkelerle arayı daha hızlı kapatmasını sağlayacak. Bizim en büyük önceliğimiz ihracat. İhracatı önceliklendirdiğimizi nereden anlayacaksınız? İhracat reeskont kredilerini biz şimdi günlük beş katına çıkartma kararı aldık. Yaklaşık olarak. Yani günlük üç yüz elli milyon liralık o civarda bir kaynak tahsis edilmişti. Şimdi biz onu bir buçuk milyara günlük çıkartma kararı aldık. Dolayısıyla ihracatçının finansmana erişim sorununu önemli ölçüde çözeceğiz. Körfez'e yaptığımız ziyaretlerde biz özellikle ihracatın finansmanını ön planda tuttuk. Ve inanıyorum ki Körfez merkezli finans kuruluşlarından da ihracatın finansmanına yönelik çok önemli imkanlar Türkiye'ye tahsis edilecek. Ve dolayısıyla ihracatçımızın finansmana erişim sorununu büyük ölçüde çözmüş olacağız. Tabii ihracat yapmak için üretim lazım. Üretim için de yatırım lazım. Dolayısıyla bizim esas önceliğimiz yatırım.
Üretken kapasiteye biz imkanları oraya kanalize edeceğiz. Teşviği oraya vereceğiz. Kredi imkanlarını, sınırlı imkanları biz yatırımlara yönlendireceğiz. Yatırım, üretim, tabii ki üretim için istihdam lazım ve ihracat. Bu döngü Türkiye'yi müreffeh yapacak. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde iç talebi yeniden dengelememiz gerekiyor. Sadece krediyle, sadece iç taleple büyüyen bir ekonomi sürdürülebilir yüksek büyümeyi yakalayamaz. Sürdürülebilir yüksek büyüme için mutlaka az önce ifade ettiğim yatırım, istihdam, üretim ve ihracat döngüsünün önceliklendirilmesi lazım. Bu konuda son derece kararlıyız. Vergi politikasını, kredi politikasını, teşvik politikasını, bütün bu hususları ona göre şekillendireceğiz. Ve ben Batman'ın, Batman'ımızın kendi bölgesinde Türkiye'nin önemli bir büyüme motoru olacağına inanıyorum. Burada bir ekip ruhuyla bu potansiyelin gerçekleştirilmesi için ne gerekiyorsa yapacağız. Ben ve ekibim Ankara'da tabii ki bütün Türkiye'nin hizmetindeyiz. Ama Batman'ın da, Doğu'nun da, Güneydoğu'nun da, diğer bütün bölgelerinde sorunların çözümünde her zaman sizlerin hizmetindeyiz. Çünkü biz hizmet siyaseti yapıyoruz. Hizmet siyaseti esastır. Öbürleri sadece yapıcı olmayan eleştirel bir yaklaşımla sürekli bir şekilde olumsuzlukları ön plana çıkartıyor. Tabii ki eksiklerimiz olabilir. Tabii ki eleştiriye açığız. Yapıcı eleştiri başımızın üstünde yeri var. Ama önemli olan ortaya çözüm koyabilmektir. Ortaya çözüm koyabildiğimiz ölçüde biz başarılı oluruz. Biz Batman'da teknoloji üreteceğiz inşallah. Küresel katma değer üreteceğiz. Katma değer zincirinde ülkemizin yukarılara çıkmasını Batman çıkmasında Batman katkıda bulunacak. Bu çok önemli. Bugün bu alanda bir Ar-Ge merkezi var. Ben inanıyorum ki diğer girişimcilerimiz için örnek olacak.
Ya Allah, Bismillah. Peki. Hayırlı olsun.